Böyle elim kolum bağlı oturmayacağım herhalde. İnsan olmanın bir yolunu mutlaka bulmalıyım. Ah! Ah! Kulina yardım etmeseydi Nana çoktan bez bebek olarak geri dönmüştü ama. Oyuncaklar Ülkesi'nin kara listesi. Vay vay vay. Periler Konseyi bir de kara liste hazırlamış ha. Kimler varmış acaba burada? Umarım ben yokumdur. Bu da kim? Ne tuhaf biri. Gonzo. Dünyadaki şiddet içerikli bilgisayar oyunlarının kötü karakteri. Vay be. Ne etkileyici biri. Eminim çok heyecanlı bir hayatı vardır.
Enerji gerek bana, enerji. Enerji gerek bana. Enerji.
Sakin ol dostum. Hoş geldin. Ben Şoker.
Ben Komutan Gonzo. Emrediyorum, enerji bul bana. Enerjiye ihtiyacım var.
Telefon şarjı olur mu?
Saçmalama budala. Enerji, büyük enerji gerek bana.
Anladım dostum. Anladım Komutan Gonzo. Gel benimle, sana enerji bulacağım. Yanlış anlamadıysam sen de benim gibi güce tapan birisin. Güzel. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Görev için hazırım. Görev için hazırım.
Görev mi? Ondan kolay ne var? Mesela ben burayı ele geçirirken bana yardım etmeye ne dersin?
Görev için hazırım.
<laughs> Güzel. <laughs>
<laughs>
Ne saçma bir oyun. Ne sıkıcı bir yer burası.
Dünyaya gidelim o zaman.
Ama burası yakında çok eğlenceli olacak.
Nasıl? Ha.
Bekle.
Ha.
Bekle ve gör.
Vay be, Komutan Gonzo'ya bak. Çok karizmatik. Tam bir savaşçı.
Sen bir de savaşırken gör onu. Bak, şu tuşa ateş edeceksin.
Ateş!
Ay ay ay.
Evet sevgili dostum. Eğlence başladı bile.
Sen bunu eğlence mi diyorsun? Ay ay ay.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ay. Ay.
Merhaba.